Arkadaşlar <laughs> yaz boyu olmayan salatalıklarımız bakın maşallah Ekim'in son günlerinde artık bugün Ekim'in 27'si bakın maşallah dökmeye başladı. Burada var, şurada var.
İyi var.
Kaçta? Ha bir de şurada var.
Arka tarafta Filiz Hanım bak bir.
Ay şuna bak, hem büyük Hasan.
Bak daha böğürtlen.
Ha şurada da var. Bakın maşallah arkadaşlar. Bunlar yaz boyu hiç dökmedi bu dembeller. Sonbaharın son günlerinde artık dökmeye başladı. Hava serinleyince. Mısırlarımızdan zaten hiç yemedik. Gördüğünüz gibi böyle hep kuşlar yedi. Öyle işte. Maşallah buna sevindik yani sabah gelince. Bir baktık gülümüz açmış. O sevindirdi bizi. Şöyle. Biraz önce göstermiştim ama. Hem bakalım nasıl bir durumda. Arkadaşlar ben bunu Bayındır Çiçek Festivali'nden almıştım böyle. 4 taneydi. 4, hayır 5 taneydi. 2 beyaz, 3 tane de pembe almıştım. Bir tanesi şuraya dikmiştim. Buradaki kurudu. Ben de onun yerine kasımpatılar diktim. Maşallah onlar da güzel oldular. Şöyle. Bunlar yer elmaları. Geçenlerde ben bu yer elmasını kaldırıp bakmıştım bir tanesini. Minik minikti. Dipleri daha büyümemişler. Bir bakalım bir daha, biraz sonra bir daha deneyeceğim. Bakın bu da tohumları. Şuraya çiçeklik yaptım arkadaşlar. Şöyle ileriye doğru. Bismillahirrahmanirrahim. Ezallah ezan okunuyor. Öyle ne oldu?
Kabaklarımızı gösterdin mi?
Şu kaba çok güzel böyle yemyeşil. Evet üstünde var kabaklar bunun. Çok güzel. Bak bal kabağı işte dursun bakalım ne zaman kadar olacak.
Bal kabağı da. Soğuk vurdu mu bitecek.
İşte yani bekleyeceğim olsun varsın.
Soğuk vurmaz inşallah o zamana kadar.
İnşallah arkadaşlar bakın şöyle buraya yer çiçeklerinden hep diktim.
Böğürtlen.
Aa, bir tanesi kalmıştı ki aa, köklü, hem bunu dikelim biraz sonra. Böğürtlerimiz var. Biraz önce. Maşallah hava da yaz günü gibi. Böğürtlerimizin de alt dallarını budayacağım. Ama şimdi değil. Budama zamanında. Şöyle bakın.
Yaran benim dağlar.
Köyün güzelliği ya. Çok güzel. Öyle güzel esiyor ki bugün hava da o kadar temiz böyle. Ta şeye kadar Babadağ'ın üstündeki Karaca suyunun üstündeki Gökbel Yaylası var ya, onun üstündeki güneş panelleri var böyle dönen ya büyükler.
Panelleri. Değirmenli.
Onları bile gördüm bugün. Hava o kadar temiz ve güzel yani.
Karşıda Tavas var. Kızılcabölük var. Daha bir sürü köyler var. Çok güzel. Maşallah Hasan. Şeylere baksana bir o.
Hı? Ha, meyve görüyor musun?
Kabaklar ne güzel yeşil yeşil oldular.
Ha.
Bakın arkadaşlar.
Kocaman meyve oluyor.
<laughs> Her şey görüntüsü bile çok güzel. Meyvesi olmasa bile. Onun şunun güzelliğine bakın. Maşallah maşallah. Kendi kendine döküyor ya yavrularım. Şunun güzelliğine bakın çiçeğinin. Ay, kabak yapraklarını çok seviyorum. Böyle iri iri. Şunu ben atmıştım geçen gün de. Biraz şeydi. Öyle kabaklarımızın üstünde var. Fasulyelerimiz kurudu. Bu sene fasulyelerimiz olmadı ama böyle şey yapıyor artık. Minik minik döküyorlar da öyle şey yok demeyecek kadar üstlerinde birer ikişer arkadaşlar. Öyle gelecek sene bunun yerini değiştireceğim böyle şeye kadar. Böyle ortalara bir yere dikeceğim bu sefer. Bu kenara dikmeyeceğim. Şey domatesleri toplayalım Hasan. Yeşil domateslerimizi toplayalım. Biberlerimizi. Patlıcanlar zaten yok. Şey artık arkadaşlar akşamları serin olduğu için dökmüyor artık bizim burada. Geçen hafta budadık ya. Cemil abim budamıştı ya.
Ha.
Gerçi onlar falan yeşillenmiş.
Faydalanmış değil mi? Faydası olmuş bak.
Evet çok güzel bir şey olmuş. Yani sera olsa, sera altı olsa var ya çok güzel olacak. İleride arkadaşlar böyle minik bir sera yapalım buraya diyoruz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ay canım çiçeklerim. Çok güzel. Onların güzelliğine bak.
Domates gördüm. Bir tane kırmızı sanki ama nerede gördüm?
Nerede?
Buradan bir yerden gördüm.
Salatalıkları kopartalım mı? Biraz sonra kopartalım.
Çektiysen kopartabiliriz ama bize
Ha, çektim çektim. Çok güzel. Çektim. Ben bu taşları var ya çiçeklerimin dibine götüreceğim bazılarını. Çünkü sürülürken fark edilsin. Ezan ne güzel okunuyor. Maşallah arkadaşlar şu çiçeğin güzelliğine bakın. Sürekli üstünde hala tomurcuklar var. Böyle minik minik. Şuna bakın. Hala açmaya devam ediyor. Değil mi Hasan? Ne bereketli çiçek şu diyorum. Baksana bir yandan kuruyor tohum, bir yandan minikler var. Baksana üstünde ne kadar çok tomurcuk var maşallah. Bunlardan seneye arkadaşlar çok dikeceğim. İnşallah nasip kısmet olursa, bir aksilik olmazsa. Daha bunun çok güzel renkleri var. Baksanıza. Hala tomurcuk geliyor maşallah. Ay çok güzel. Şu sarılar ayrı böyle narin. Şöyle bakın.
Öğlen oldu arkadaşlar. Öğlen ezanı okunuyor. Şöyle bakalım. Kadifelerimiz ayrı güzel. Şu kadifelerin güzelliği, kokusu. Bir tane çiçek elledim. Elim bunun kokusu.
Öyle mi?
Çok değişik bir kokusu var böyle. Yavan gibi ama böyle elimi kokuttu. Hasan minik minik.
Onlar bir işe yaramaz ya.
Ay, elime diken gitti.
Çek.
Aldım ya. Küçücük Hasan biberler.
Nasıl?
Küçücük biberler diyor.
Ya.
<laughs> Baksana. Arkadaşlar artık kış gelince, gerçi kış demeye de şahit lazım. Yaz günü gibi. Bugün kaç derece burası? 22 derece, 23 derece falan.
23 derece.
23 derece. Yaz günü gibi. O da güzel hava.
Domates.
Geçen hafta biraz iyiydi, bu hafta daha güzel. Şuna bakın, artık böyle minik minik oluyor. <laughs> Eskisi gibi olmuyor. Ama bunlar bile turşuluk güzel oluyor.
Maşallah yine olmuş biberlerimiz ya. Hava böyle giderse üstünde bayağı biber var.
Aynen.
Geçen hafta çiçekler hep küçük küçük biber olmuş Hasan. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hala üstünde bir sürü biber kalacak. Küçükler var ya. Bir tane köpek sesi geliyor. Nereden geliyor? Ha? O duyuldu sesi. Hasan.
Ha, evet.
Çok güzel.
Tamam.
Bunların üstünde bir sürü biber var. Yani küçük küçük var.
İyi.
Şöyle şöyle. Onları yolmuyormuş. Çok küçükler. Arkadaşlar bakın. Maşallah hala <laughs> bugün Ekim'in 27'si hala üzerlerinde hem çiçek var hem bir sürü küçük küçük biberler dolu üstünde.
Ay maşallah. Bazıları geçen haftadan kalmış.
Hmm.
Nasıl büyümüşler. Sürpriz oluyor bazen.
Daha ben <laughs> büyüyeceğim diyorlar değil mi?
Evet. Aralarda unutuluyor ya bazen. İşte unutulanlar çok güzel büyümüş.
Hmm.
Bak. Ben bitti derken yeniden başlıyor. Şunlar hep taze.
Hmm.
Bunları yolmayacağım.
Şunu özellikle mi bıraktın?
Ha, görmemişim. Alıver. Büyükse.
Büyük hangisi?
Büyükleri al al Hasan, gördüklerini al. Bazen unutabiliyorum yani.
Hmm.
Bak şurada güzelmiş aslında.
Evet, onlar dalları ne yiyecek vallahi.
Hop.
Besleyenler güzel.
Çok küçükleri almıyorum ya.
Bak sen buradan niye almadın Filiz Hanım?
Hani.
Ha, gözünün önünde ha. İşte. Bak.
Onu bırakmıştım.
Bırakmışsın.
Bırakmıştım. <laughs> Çünkü uzun. Ay, gerçekten hava bugün çok güzel zaten.
Bırakmışsın.
Bırakmıştım. Kelime yanlış söyledim.
Şunu bırak, şunları bırakmışsın.
Eğilince dilim sürçebiliyor. Pardon yani. Hasancığım bakar mısın? Hiç koparmıyorum.
Hmm.
Bak gösteriyor.
He, evet gördüm.
Bak.
Aa, evet. İyi.
Bunu görmedim mesela. Kocaman arkadaşlar.
Ben de görmedim. Ne yalan söyleyeyim.
Bunlar hep sürpriz.
Şunları bırakmış mıydın?
Bunların turşuları falan çok güzel oluyor. Böyle kütür kütür.
Haftaya büyüsün mü?
Bırakmıştım. Bilmiyorum ki sert şey mi kart mı cins o, bazen cinsleri şey oluyor.
Şimdi şu büyük bak. Hmm.
Bence gördüğüm büyükleri alasam ben gözden kaçırabiliyorum bazen.
Şunun güzelliğine.
Eğiliyorum ya. Gözümün önündekini görmüyorum bazen.
Sonra bırakıyorsun.
Bırakıyorum ondan sonra.
Yedi kardeşler nasıl?
Sen onları toplasan be. Küçük onlar.
Onlar ha, hmm.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Ne oldu? Küçük olunca öyle diyorsun. Tamam tamam. Daha üstlerini çok biz daha toplarız sen buradan, sen merak etme.
Hmm.
Toplarız bence.
Çiçekleri var çünkü.
Aynen. Şu süs biberlerinden toplayalım da arkadaşlar. Gerçekten biberlerimiz güzel maşallah. Nazar değmesin. Her ne kadar sonbaharın son günlerini yaşıyor olsak da değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar yazın olmayan süs biberlerimiz yeni yeni dökmeye başlıyor. O da enteresan. Geçen sene çok güzel olmuştu. Bu sene ne olduysa biberler, şu özel süs biberleri durdu. Maşallah, şuna bak. Şu da çok güzelmiş tohum arkadaşlar. Şuna bak. Üstlerine görseniz tuluk gibi çiçek. Hayret. Öbür tarafları topladım da arkadaşlar. Burayı size göstereyim diye öyle bıraktım. Maşallah. Rüzgar çıktı biraz değil mi? Şu şeyi toplayacağım artık. Hasan.
Ha? Tamam. Sen gidik o biz gelelim. Yemek götürüyor şey Aysun abla. Biz de gidelim hadi. Hasan şu domatesleri alıver de. Hasan domatesleri al biz de gidelim.
Hangi domatesleri?
Şuradaki yeşil domatesleri sen alıver de.
Haftaya kalsın onlar ya.
Hasan iyi soğuk vurarsa şey çürürler.
Hayır vurmaz vurmaz. Haftaya kalsın. Haftaya domates kalsın. Sıkıntı yok.
Tamam salatalıkları kopar o zaman sen.
He. Haftaya koparacağım.
Şurada bir biber varmış maşallah. Şu. Arkadaşlar maşallah şurada 4-5 tane köken var.
He, onlar evet çılgın.
Şuna bakın biberlere maşallah.
Daha çiçeği de var ha.
Sanki yaz günündeki gibi. Maşallah maşallah. Ben bunu geçen hafta çellemeliydim ya Hasan.
Şunlara baksana.
Dur bakalım bir.
Hı.
Ay maşallah. Bunun güzelliğine bak. Bunun kökeni cinsi çok güzelmiş Hasan.
Evet bak.
Bundan bulabilsek.
Bunların güzelliğine.
Arkadaşlar bakın. Yazınki gibi taze taze. Ay bunun güzelliğine bak. Bu sürpriz oldu bana.
Şu.
Ben öbür baştakileri toplarken bakınca ah çok güzel.
Şunlara baksana sen.
Ay maşallah arkadaşlar şuna bakın tazecik. Koy. Tam turşuluk bunlar.
Hı.
Anam anam gelin buraya. Nereye gidiyorsunuz? Bak neredeyse şu kökenden.
Şuna baksana ne güzel.
Ay Hasan. Biberlerimiz bundan olsaymış var ya maşallah.
Değil mi? Vallahi onlara bak.
Şimdi bir tane büyük bırakmışım da.
Al.
Şey mi oluyor be? Tasfiye mi diyorlar? Ne diyorlar?
Tavsiye, tavsiye, tavsiye.
Tasfiye. Sen şuradakileri toplayıver ben o taraftakileri.
Orada bir şey kalmadı fazla ya.
Topladın mı sen orayı?
Var da yani öyle.
Dur ben bunun var ya ufaklarını yine bırakacağım masa üstünde.
Bırak bırak.
Bunlar taze.
Mesela bak bazıları güzel.
Maşallah şunun cinsine.
Hmm. Bak şunlar falan bayağı. Oldum ben diyor.
Şu 5-6 kadar varmış şu şey var ya.
Hmm.
Köken. Ama şu şey duruyor. Sert duruyor. Küçük ama. Neyse. Hadi bakalım. Siz de haftaya kadar büyüyün. Küçükleri ellemeyeceğim. Şey yapalım da Aysun ablagilin yanına gidelim.
He.
Arkadaşlar Aysun ablagilin ceviz bahçesine gideceğiz biz de. O yüzden biraz acele ediyoruz. <laughs>
Biraz yardım ederiz.
Biraz da orada çalışacağız, takılacağız, yardım edeceğiz.
Takılırız.
Onlara acele ediyoruz arkadaşlar o yüzden.
Yeter ya.
Yeter mi? Şuradan şuradan aldın mı Hasan'cığım?
Aldım aldım.
Ha, orada hep kalmış Hasan.
Sen nerede?
Hı.
He, onları görmedim.
<laughs> Sen benim diyordun ya kalmış bak görüyor musun?
Görmedim, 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 olabilir. Böyle bir şey olabilir.
Bak maşallah.
Hay maşallah.
Şu şey cinsi güzel.
Yo, en güzel onlar Filiz.
Evet.
Sen bunu neden bıraktın şunu?
Hani
Şunu özellikle mi bırak haftaya?
küçük değil ya. Taze o.
He, haftaya.
Tazeler ellemiyorum.
Haftaya da olacak bunlar ya. Soğuk olmazsa.
Senin topladım dediğin biberi bak.
Ha evet.
Maşallah.
Demek cepheden ters cepheden böyle.
Ters cephe oluyor geliyor. Ben de öyle unutuyorum bazen. Bir bakıyorum Allah Allah biberler kalmış üstünde.
Gerçekten.
Evet. Hava çok güzel bugün ya.